Memur ve memur emeklilerin toplam zam oranı yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş olacak. Memur maaşlarına gelen zamla birlikte milletvekillerinin maaşları da arttı. Enflasyonda iki bin yirmi üç tablosunun netleşmesiyle memur ve emeklilerin alacağı zam oranı belli oldu. Enflasyon iki bin yirmi üç yılını yüzde altmış dört virgül yetmiş yedi ile tamamladı. Son altı aylık enflasyon yüzde otuz yedi virgül elli yedi olarak gerçekleşti. Aralık enflasyonunun yüzde iki virgül doksan üç civarında gerçekleşmesiyle memur ve emeklisinin enflasyon farkı alacağı ve yüzde on beşlik toplu sözleşme zammıyla birlikte alacağı kümülatif zam yüzde kırk dokuz virgül yirmi beşe ulaştı. Memur maaş zamlarının belli olmasıyla birlikte milletvekillerinin yeni maaşları da ortaya çıktı. Milletvekili maaşı doksan bir bin T L'den yüz otuz altı bin T L'ye yükseldi. Emekli milletvekili maaşları ise altmış beş bin T L'den doksan yedi bin T L'ye yükseldi.
Güvenç, Niyazi Güneş, Cumhur Ünal, Karaman, Selman Oğuz, Çetin Arık, Dursun Atay.